Ederiz. Aylis Tuncer teşekkürler. Evet çocuklar, ikinci yarıya sarı olarak belirttiğim bölümler kalmıştı. Onların örneklerini vererek devam edelim bakalım. Neydi onlar? Katı katı, katı sıvı sıvı gaz. Evet. Ne diyeceksiniz bakalım Cemil? Sıla Özdede. Şimdi sıvı gaza bir örnek verelim. Çözücüsü artı çözüneni. Evet, sıvı gaza bir örnek istiyorum çocuklar. Merhaba Aylis Tuncer. Evet Ayküti. Ne diyeceksiniz çocuklar? Sıvı gaza örnek istiyoruz. Sıvı gaz. Soda demiş Ceren Su ama çözücüsü ve çözüneni olarak söyleyin bakalım gençler. Sıvı gaz. Merhaba İrem Elif. Gazoz demişsiniz ama gazozun çözücüsü ve çözünenini istiyorum. Evet, su ve ne olmalı Ayküti? Cemil ne olmalı çocuklar? Hira Nisa hangi gaz ama? Gaz olduğunu biliyoruz ama gazozun içindeki gazı soruyoruz. Evet, gazoz. Gazoz tamam, ana başlıkta hemfikiriz. Çözücüsü su olduğuna konusunda şeyiz. Evet, şimdi ne diyeceksiniz? Çözünen hangi gaz? Evet Ayküti harikasın. Karbondioksit gazı değil mi? Şimdi bana soruyordun Ayküti, diyordun ki bakın çocuklar, yüksek basınç altında Ayküti, o sorunu da cevaplayalım. Yüksek basınç altında çocuklar gazlar sıvılaşır. Sıvılaştıkları için e, sıvılaştığı için çocuklar ne oluyor otomatikmen? E, karşımıza böyle bir durum çıkıyor. Yani e, yüksek basınç altında sıvılar, şey aman gazlar sıvılaşır sonucundan dolayı çözüm olur. Tamam mı? Ayküti, Aylizciğim evet. Evet. Peki. Aynı şekilde çocuklar e, şimdi katı sıvıya bir örnek verelim. Katı sıvıya. Katı sıvıya örnek istiyorum sizden. Katı sıvı sıvıya. Teşekkürler Eren Sarıdaş. Hiç üzülme evet. Yunus Emre evet. İlkokulhane. Evet çocuklar katı sıvıya istiyorum. Su tuz dedi. Hira Nisa Topçu harikasın. Evet. Su artı tuz değil mi? Tuzlu su. Su artı tuz. Peki deniz suyu da buna örnek midir çocuklar? Evet, deniz suyunda da böyle bir durumla karşılaşırız ama evet şerbet dediler Elif Topuz. Evet. Cemil demiş. Evet Kardelen. Su çözücüsü, tuzu da çözüne ne olacak değil mi çocuklar? Bu durumda ne oluyor otomatikmen? Tuzlu su çıkıyor. Evet çok güzel. Tuzlu suyu da çıkarmış olduk. Peki.
Katı katıya ne demiştik? Katı katıya bir örnek vermiştik. Bir isim vardı katı katıların. Adı neydi onlar çocuklar? Evet, olur tabii ki Eren Sarıdaş. Çocuklar, Türk kahvesi ile Nescafe'nin arasındaki fark ne? Evet, Yunus Emre, o çok güzel bir örnek. Evet, dişçilerin kullandığı amalgama örnek vermiş bize. Hani diş dolguların içi var ya çocuklar. Evet, Cemil'in verdiği örnek çok güzel. Gümüş artı civa amalgamı değil mi? Evet, civa amalgamı olarak geçiyor. Civa amalgam. Evet. Bu bir alaşım. Evet. Türk kahvesi tümör mü yapıyor Eren? <laughs> Evet, Eren Sarıdaş Türk kahvesi tümör yapıyor demiş. Evet, o da enteresan. Çocuklar <laughs> Mehmet Talha demiş Nescafe yabancı ülkenin Türk kahvesi bizim demiş. Evet çocuklar, birisinin telvesi var. Çünkü neden? Çözünemiyor değil mi? Türk kahvesi heterojen bir karışımken Nescafesi kahvesi Nescafe ne oluyor? Homojen oluyor. Şimdi çocuklar buraya çeliği örnek verebiliriz değil mi? Çelik, sonra tunç, sonra pirinç. Bunlar verebileceklerimiz örnekler arasına girerler diyebiliriz. Pekala. Şimdi çocuklar bu çözücü ve çözünenleri sınıflandırdıktan sonra bir çözeltinin, bir çözeltinin çözünme hızına bakacağız şimdi. Evet. Çözeltinin çözünme hızına bakalım. Etkileyen faktörler. Evet. Ne söyleyebilirsiniz bana? üç ana başlık altına toplayalım. Haydi bakalım. Gökkuşağı dünyası. Ne diyorsunuz bakalım? Sıcaklık karıştırma demiş Elif Topuz. Temas yüzeyi demiş, harikasın. Evet. İrem Naz karıştırarak tanecik boyutu demiş. Çok güzel çocuklar. İrem Naz'dan da geliyor. Cansu'dan da geliyor. Hira'dan da geliyor. Oğuzhan'dan. Yunus Emre'den gelmiş. Cemil'den gelmiş. Kardelen'den gelmiş. Oğuzhan Hançer'den. Yağmur Çolak. Evet. Gökkuşağı dünyasından Cemil'den, Sıla Özdede'den geliyor. Evet çocuklar, ne diyeceğiz buraya? Diyeceğiz ki sıcaklık diyebiliriz değil mi? Sıcaklık. Sıcaklık sonrasında e, temas yüzeyi, temas yüzeyi ve karıştırma. Yani bir çözeltinin, çözeltinin sıcaklık, temas yüzeyi ve karıştırma özellikleri, yani değil mi? Temas yüzeyi. Temas yüzeyinden kastımız ne tabii ki? Eren Sarıdaş da yazmış. Tanecik boyutu diyebiliriz değil mi? Tanecik boyutu olabilir. Şimdi size bir soru soralım bakalım bu konuda. Bakalım ne kadar hakimsiniz görelim, tamam mı? Evet. Şimdi deneyin bağımsızı, bağımsız değişkenimizi yazıyorum. Bağımsız değişken.
Evet, tanecik boyutu olsun. Şimdi bağımlı değişkenim nedir? Önce ona bakalım. Sonra da kaplar vereceğim size. yüz gram yirmi beş derecede on gram toz şeker. Bu A kabı olsun. Bu B kabı olsun. yüz gram otuz derecede on gram pudra şeker olsun. C kabını da bu tarafa çizelim. yüz gram yirmi beş derecede on gram küp şeker olsun. Bu deneyi açıklamak için hangi kapları kullanırız? Bağımlı değişkenim ne olur çocuklar? Evet. Ne olur size? A B sıcaklık demişler. B kabı demişler. Karıştırma veya sıcaklık demişler. Bağımlı değişkenim. Evet. G L bir T C'den gelmiş. Çözünme hızı olmalı değil mi çocuklar? Evet. Çözünme hızı benim bu deneydeki evet ne olacak? Bağımlı değişkenim olacak değil mi? Evet. Çözünme hızı benim bağımlı değişkenim olmuş olacak. Peki başka ne olabilir? Başka hangi kaplar? C A'yı kullanırız demiş Elif. Elif evet çok güzel. Çocuklar burada ne olacak? Çözünme hızı benim. Şimdi ben size geçen yani dönemden bir şey öğretmiştim değil mi? Bakın bunun üstüne i koyarsan siz, yani sizin deneyde değişir. Siz deneyde neyi değiştiriyorsunuz? Tanecik boyutunu. Pudra, toz şeker, küp şeker hepsi birbirinden farklı zaten. Değil mi çocuklar? Hepsi birbirinden farklı. Sonrasında ne olacak? Peki ne olacak burada? Bakın çözünme hızı dedik ya. Benim ne yapmam lazım? Diğerlerini sabit tutmam lazım. Bakıyorum yirmi beş derecede yüz gram otuz derecede. O yüzden B kabını alamam değil mi? Evet, Cansu'dan da gelmiş. Evet. Çözünme hızı B A C demişler ama onu sormadık burada. Ne yapacaktık? Bu deneyi yapabilmemiz için bizim C ve A kaplarını kullanmamız lazım değil mi? Evet, I Q T. Evet, Yunus Emre de yazmış. Harikasınız. Evet, C ve A kapları olacak şekilde olması gerekir deriz. Şimdi o zaman çözünme hızlarını soralım size. Tamam mı? Çözünme hızını soralım. Bakalım ne gelecek cevap olarak. Çözünme hızı. Şimdi buraya on derecede on gram yüz gram su içerisinde pudra şekeri koyuyorum. Daha sonra burada on derecede yüz gram suda on gram pudra şekeri ve içerisine bir tane karıştırıcı koyuyorum. Karıştırıcı. Üçüncü olarak e, on derecede on derecede yüz gram suda on gram küp şeker koyuyorum. Kaplara da bir, iki, üç ismini veriyorum. Evet, sıralamamız neydi çocuklar? Evet, çözünme hızı sıralaması nasıl olacak? Çözünme hızları. Evet, çözünme hızı ne olması gerekiyor? Yunus Emre'den iki bir üç gelmiş. I Q T'den iki bir üç. Evet, Yunus Emre Cansu demiş. Sıla'dan da görüyorum. iki üç biri görüyorum. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel çocuklar. iki üç birler doğru cevaplar değil mi? Evet, iki üç bir olması gerekiyor. Neden iki üç bir olacak? Şimdi hemen evet, e, nedeni söyleyelim. Çocuklar demiştik ki eğer kontrol değişkenlerimiz aynı. on derece, on derece, on derece, yüz gram, yüz gram, yüz gram. Bunlara bakmıyorum. O zaman neye bakacağım? E, tanecik boyutlarına bakacağım. Şimdi o zaman üçün en altta olması gerekiyor. Çünkü küp şeker. Pudra şekerler içerisinde avantajı sağlatan ne olacak? Karıştırıcı olacak değil mi? Biz çayımızı evet. Aynen gökkuşağı üç sonda olacaktı. Sıralamamız iki büyüktür birden, bir büyüktür de üç şeklinde olması gerekecek diyoruz. Evet. Bu haftalık mod sorumuz yok çocuklar. Çünkü yeni başladık ya dersimize, değil mi Emre Hocam?
Evet.
Bu haftalık olmayacak çocuklar ama gelecek haftalarda olacak. Şimdi çocuklar günün son sorusuyla e, şey yapalım. İsterseniz onu yorumlar kısmına yazsınlar değil mi Emre Hocam? Evet.
Evet, yorumlar kısmına yazsın arkadaşlar.
Yorumlar kısmına yazın onu. Oradan biz modu seçelim. Haftaki derste o zaman ilk kişi modumuz olsun. Yani ilk modumuzu belirleyelim.
Ben oradan ce- doğru cevap veren birisini seçeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. O zaman sorumu soruyorum.
Öyle yapalım hocam.
Hazır mıyız çocuklar? Evet. Hazırsak soruyorum sorumuzu. Evet. Geliyor sorumuz. Tunç, pirinç, çelik, Su, alkol, kolonya, demir, karbon. Bu malzemelerden hangileri bir araya gelirse çözelti oluşturabilir? Sorumuz bu. Hangileri bir araya gelirse çözelti oluşur? Evet, moderatör sorumuz bu çocuklar. Evet, haftaya kadar yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Moderatör sorusu diye yazalım buraya. Evet, moderatör. Evet, rotör diye, evet, rotör diye geçiyor. Moderatör. Evet. Moderatör sorumuz bu olacak. Tamam mı? Rotör. Evet, hangi bir araya gelirse çözelti oluşur? Tunç, pirinç, çelik, su, alkol, kolonya, demir ve karbon diyoruz. Dikkat edin. Tamam mı çocuklar? Yorumlar kısmına yazacaksınız. Buradan bakmıyorum cevaplarınıza. Evet, bunlardan hangileri bir araya gelirse bir çözelti oluşur dedik. Evet, doğru cevap yazan e, kişiler arasından iki kişiyi mi seçelim?
İki kişiyi seçeriz.
Tamam, iki kişiyi iki kişiyi haftaya moderatör olarak vereceğiz.
Haftaya seç.
Tamam çocuklar. Bek- bekliyorum o zaman.
Haftaya görüşürüz.
Haft- haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın çocuklar. Kendinize iyi bakın.